Merhaba arkadaşlar. Bugün arazideyiz. Tuhaf olaylar yaşanıyor birkaç gündür köyde. Ağılların neredeyse içine kadar iki tane kurdun geldiği söyleniyor. 3 günde, yani bugünle birlikte 3. gün, 3 günde sürü sahibi iki koyununu kayıp verdi. Biz köyden uzak bir bölgede olduğumuz için ancak köpeklerin avlamasını duyabiliyoruz. O da kısık bir şekilde. Sonradan haberimiz oluyor. Ama vaziyet böyle olunca köpekleri bahçede tutmama kararı aldım. Zaten buradaki son zamanlarımız artık. İşim gücüm dolayısıyla dönüş yapacağım. Ondan önce hem bir araziye çıkartıp hem de bugün gece özellikle köpekler dışarıda olacak. Bugün de mutlaka geleceğini söylediler. Çünkü artık her gün bir koyun götürüyor, öyle alıştı. Bakalım. Bugün yağ olacağız, yağcı. Tabii avlayacak olan Simba ile Duman. Hem Simba'yı daha önce denemiştim. Ama kurtlu videoyu kurdu tutup silkelemesinden dolayı falan YouTube yeniden kaldırmıştı. 3 kere attım aynı videoyu. Buğuladığım halde gene YouTube kaldırdı. Bilmiyorum artık şikayetle mi kaldırılıyor, nasıl kaldırılıyor. YouTube'un yoksa kendi kuralları gereğince mi kaldırılıyor? Bazen denk geliyorum. Her türlü videoyu atabiliyorlar. Ya ben buğuladığım halde o kurtlu videoyu bir türlü ulaştıramadım yani. En fazla 4 kişi izledi, silindi. 4 izlenme yazıyordu yani silindikten sonra. Keşke ulaştırabilseydim. Emin olun büyük patlama olacak bir videoydu. Ama gene onu atmaya çalışırım. Ama esas video bununla birlikte bu gece gelecek. Yani haranların da boynuna taktım. Şöyle tanıyacaksınız. Afyonlu bir ustaya Simba için özellikle yaptırmıştık bunu. Yani bir parmak boyunda, benim ellerim de büyük olduğu hesap edilirse koruma amaçlı fayda sağlayacağını düşünüyorum. Duman gel kızım. Bir dikenli tasmada bugün Duman'ı ayarlıyoruz. Ondan sonra Her şey ortaya çıkacak. Haydi bakayım. Dumanın hisleri çok kuvvetli arkadaşlar. Gel, gel, gel. Gel. Gel kızım, gel. Hal böyle olunca tabii Simba'yı da harekete geçiren genelde dişi oluyor. Aldılar başlarını gidiyorlar. Yani geçen halbuki bir arabaydı tahmin ediyorum. Yukarı yoldan 1 kilometre uzaktaki arabayı havlayarak koşuyorlar. Şu an neredeyse gözden kaybolacak. Simba burada iyi kilo aldı arkadaşlar. Zaten bozkırın ortasındayız. Doğada. Şöyle göstereyim size dağları. İklimi serin. Akşamları neredeyse soba yakmadan oturulmuyor son 15 gündür. Biliyorsunuz Kangala'da yarayan şey soğuk hava. Özellikle kar yağdığında hayvanlar kendilerine geliyorlar. Üşüyecek mi diye soranlar oluyordu bana. Üşümez arkadaşlar. Yavru değilse eğer, köpek yetişkinse özellikle köpek üşümez. Kangalı üşümez yani. Köpek üşümez demeyelim de kangalı üşümez. Kısa tüy bir hayvan değil çünkü bunlar. Çift katman tüy yapısına sahip. Karın içine özellikle girip yatıyordu Simba Sivas'ta. Gittiğimiz zaman üşüme durumu olmuyor. Yalnız aç kalan köpek üşür arkadaşlar. Onu da ekleyeyim. Köpek eğer ki aç kalıyorsa köpek üşür, donar hatta. Aç kalmayacak. Aç kalmıyorsa eğer Kangal'dan eksi 45'lere kadar korkunuz olmasın. Suyun donma noktasıyla falan kesinlikle üşümeyeceklerini düşünmeyin. Bizzat denenmiştir. Hatta daha keyifli onlar için. Kışın kar soğuğu. İnsan gibi düşünülüyor, öyle değil. Ama yavruysa eğer tabii ki palazlanana kadar, tüyleri uzayana kadar kesinlikle koruyacaksınız. Betona yatmasın, engel olun. Altına tahta yapabilirsiniz paletlerden. Yavru büyütme ile alakalı da videolar çekmiştim. Nefes nefese kaldım yokuşta. Oradan da yavru büyütme ile alakalı videolara ulaşıp merak eden bakabilir.
Sırtımda da tüfek var arkadaşlar bu arada. Boş gelmedim buraya. Onun vermiş olduğu bir ağırlık da ayrı. Gerçekten zorluyor beni. Simba! Gel. Bak bakayım burada ne var. Gel buraya. Döndü bakıyorlardı, hiç umursamadan devam. Duman çok fena arkadaşlar. Aşırı atik. Çok hızlı, mermi gibi bir dişi. Gerçekten yani bu köpek tam anlamıyla yetişkin olduğunda nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Hırlaması, tepkileri, cesareti. Gerçekten erkek bozan dişi derler ya. Aynen o şekilde. Simba'yla eşleştireceğiz. Yavrularını alacağız kızanın da inşallah. Niyetimiz o yönde. Ya beni soktuğunuz yerlere bakar mısın ya? Arkalarından zor yetişme şansı buldum artık. Videoyu da durdurmak durumunda kaldım arkadaşlar. Biri gelmiş aşağı araziye doğru, bilmiyorum av mı yapıyor ne yapıyorsa. Burada biraz keklik ve bıldırcın yoğun miktarda var. Bekle. Simba'nın ipini takmak zorunda kaldım. Alıp başını gidiyor. Adama giderler diye korktum açıkçası. Şimdi burada gördüğü her şeyi tehdit olarak algılıyorlar. İnsanlardan durduk yerde şikayet almak istemedim. Ben Duman'la Simba'nın çok güzel yavrularının olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz? Simba'daki eksiği Duman, Duman'daki eksiği Simba'nın tamamlayacağını. Simba işine geldiği zaman çok atik bir köpek oluyor. Otur oğlum, otur, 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 otur. Aferin oğluma benim. Aferin benim oğlum. İşine geldiği zaman çok atik bir köpek haline geliyor arkadaşlar Simba. Tabi Duman çok aşırı hızlı yani. Mükemmel yani bir sürati var. Giden her şeyin peşinden yetişebiliyor köpek. Geçen gün buraya bir pitbull getirmiş. İstanbul'daki gurbetçilerden biri, köylüsüymüş buranın. Yani o süratiyle o pitbull kaçarken pitbull'u gitti arkasından yakaladı. O derece. Gerçekten müthiş süratli bir hayvan. Hayret ettirdi bana. Keşke o anda videoyu başlatabilseydim de çekmiş olsaydım. Ben de ancak balkondan seslenebildim. Değil mi kızım? Gel.
Bu Japon gözlü çok akıllı bir köpek arkadaşlar. Böyle ikisini bir arada alayım. Tabi Duman daha büyüyecek arkadaşlar. Ben 6-7 aylık olduğunu düşünüyordum ama Duman 9 aylıkmış arkadaşlar. Zaten gövdesi mövdesi de iyice kalınlaşmaya başladı köpeğin. Ama Kangal itibariyle beli ince, biraz daha atletik yapılı. Duman da öyle bir dişi. Simba'daki kuyruk tutuşu Duman'da yok. Bu açığını yavrularda bu şekilde tamamlayacağını düşünüyorum. Simba'nın kafa yapısı daha çok bozayıya benziyor. Üçgen kafalı iri bir kafa yapısı var. Duman'ınki daha çok ince ağızlı bir kafa yapısına sahip. Ondan dolayı aldın başını gidiyorsun. Birbirlerinin açıklarını net bir şekilde tamamlayacaklarını düşünüyorum. Vaziyet böyle arkadaşlar. Benim akıllı Japon kızım. Merhaba de. Dur, beni yalama. Simba ile arasındaki boy farkını görüyorsunuz arkadaşlar. Duman ortalama bir kangal aslında arkadaşlar. Küçük bir köpek değil. Gelişimi falan çok iyi. Ama Simba videolarda nasıl görünüyor bilmiyorum ama çok iri bir köpek. Ya Duman. Oğlum manyak mısınız, beni yalıyorsunuz ya? Kim var oğlum orada? Ne gördün söyle. Simba. Simba bana bak. Simba. Ne oldu ne?